Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber marketten aldım. İki tane slime yapacağız. Ama videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın ki uzun videoların devamı gelsin. Slime'larımızın birisi fosfor turuncu, birisi fosfor olduğunu bilmediğim, fosforlu yeşil mi, fosforlu değil mi bilmediğim yeşil slime. Bu biraz fosfor, bu fosforlu. Şimdi hemen açalım. Ee, o üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İlk yeşili açıyoruz. Kolay açıldı. Neyse, sıkıntı yok. Hmm, her zamanki plastik o slime'lardan. Böyle. Ama bir oynayacağım. Ben bunlarla çok güzel şimdi karışacak tabii ki de Allah. Bununla da yapamazsın derler ama ben yaparım. Kollarımı sıkıyorum. Şimdi biraz açacağım. Bunlar da böyle yapılır. Biraz uzun sürecek yani. Kameramızı biraz geriye alayım. Kamerayı kullandım. <laughs> Şöyle hafif. Allah. Yani biraz açtım gibi şöyle ucuna. Yani şu anlık böyle oldu. Çok güzel bir şey yapacağım şimdi, bir dakika. Dur bir dakika arkadaşlar, olmadı. Şimdi en baştan yapıyorum. Çok güzel bir şey yapacağım şimdi, bekleyin hemen. Slime'ımı bir koyayım. Ay çok güzel. Neyse şöyle bir açayım şimdi slime'ı. Sonra yapacağımızı izleyin. Çok güzel bir şey yapacağım. Sonra bir şıklatacağım var ya. Bunu ikisini de yapacağım. Bakalım en iyi hangisinde oluyor. Şöyle şimdi açıyorum, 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 açıyorum. Hı, böyle iyi ben. Hı. Şu an öyle bir şey yapacağım ki. Yani güzel de kötü de. Yani güzel ya aslında güzel. Ama tabii etrafa bulaşmaz tabii.
Şimdi yapıyorum. Sonra geri sizlerle olacağım. Böyle katlayıp hop tamam. Şimdi aşağı iniyorum. Aslında ben daha güzelini yapardım. Ama şu an olmadı. Neyse şöyle. Çok güzel. Ya bu kadar çabuk mu bitti? Neyse bunu kutusuna koyalım. Şimdi o fosfor turuncuya geçelim. Bir dakika arkadaşlar, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Hemen gidip geldim. Gücünü yedireyim. Yani iade edersem yeni almış gibi gözüksün diye. <laughs> Tamam tamam geçelim. Böyle bir slime'dı. Hmm, Star diye bir slime. Star slime. Şimdi aynı markanın fosfor turuncusu. Ama bunlar tabii ki de e, zaten görünüşünden belli. Bence bunlar hiç kimse plastik slime olduğunu, yani herkes bunun plastik slime olduğunu anlar. Anlamayan varsa yani hiç hayatında slime görmemiştir o da. Bakkal market slime görmemiştir.
Olmaz öyle şey oğlum.
Burada biraz Allah. <laughs> Tam yapamadım ama neyse. Burada bir şey var. Hayır işte ya. Uf, en nefret ettiğim şey. Slime'da olması çok kötü bir şey ya. Neyse çıkartıyorum. Neyse yapalım. Yayıyorum.
Dert etme oğlum, her işte bir hayır var.
Bakın arkadaşlar, burada yine bir tane. Ya işte bunu ben sevmiyorum ya. Allah'ım. Neyse. Şimdi neyse. Böyle açıyorum. Güzel bir şekilde. Ve yayıyorum. Evet. Allah, tamam. Ya işte. Neyse böyle kapatacağım valla. Umurumda bile değil. Olmadı. Arkadaşlar ben bunu yapıp hemen geliyorum. İki dakikaya yaptım ve bitti. Şimdi ben yine aynı şey yapacağım. Evet. Aldım slime'ı. Kaldırdım kaldırdım Allah. Hmm.
Ay bunun görünüşü sanki birazcık daha patlayacak gibi. Baloncuklu baloncuklu güzel gözüktü. Şöyle yine patlatmadan kaydırdım ve gül gibi oldu bak karnı arada. Bu da iyi ses çıkartıyor var ya.
Sen ders yapmıyorsun.
Şimdi bir şey deneyeceğim.
Ha.
Bir şey deneyeceğim arkadaşlar.
Ha?
Hemen deniyorum.
Dersi de diyor anlamıyor.
Ee, ilk başta bir parça. Yok bir şey yokmuş tamam. Bir parça slime aldım bundan ama çok büyük aldım ya. Zaten küçük slime şu kadar, şu kadar alacağım. <laughs> Lütfen yorumlara cimri yazmayın. Cimrilikle bir alakası yok. Tamam mı? Neyse. Sıkıntı etmiyorum. Yeşili açıyorum. Açamadım. Allah açamıyorum. Nerede bunun açma yeri? Heh, buradaymış. Tabii her yeri açma olduğu için bundan da bir parça alıyorum.
Bu şaka fazla ileri gitti. Neredeyse onu seviyorsun.
Aldım.
Selam.
Evet.
Evet, sen onu seviyorsun.
Şimdi çok güzel oldu.
Sen ders niye yapıyorsun?
Ben işte bundan karıştıracağım.
Ben de böyle yapıyorum.
Sonra hangi renk olduğuna bakacağım. Aslında bu yine turuncu olacak gibi gözüküyor ama neyse. Ben bunu iyice karıştırıp geliyorum. Evet, karıştırdım. Dediğim gibi biraz bu fosfor turuncudan çıktı gibi oldu biraz. Böyle oldu arkadaşlar. Görüşürüz. Eğer bu slime videosunun ikincisini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.